Çataldan kaçacağız diye kalktık geldik buralara, herkese yalan söylüyoruz, kardeşiz diyoruz.
Samimi ve dokunaklı hikayesiyle 13 Ocak Cuma akşamı atv ekranında izleyiciyle buluşacak olan Ateş Kuşları göz dolduran oyuncu kadrosuyla dikkat çekiyor. Türkiye'nin birbirinden yetenekli oyuncularını bir araya getiren yapımın hikayesi pek çok renkli karakter barındırıyor.
Bizimkiler beni çöpte bulmuşlar. Ya çöpe küflü ekmek atılır, çürümüş meyve atılır. Çocuk atılır mı be? Atılıyormuş demek.
İlayda Alişan Ateş Kuşları'nda Gülayşe karakteriyle karşımıza çıkacak. Gelin karakteri ve hikayesini oyuncunun kendisinden dinleyelim.
Gülayşe çöpe bırakılıyor daha bebekken <clears throat> ve sokak çocukları onu çöpte buluyor, alıyorlar çöpten, büyütüyorlar. Sıcacık bir aile ortamı veriyorlar ona ve Gülayşe'nin aslında böyle sokakta büyüdüğü için hiçbir duyguyu bilmiyor, hiçbir bir şeyle tanışmamış, aşkı bilmiyor. Bildiği tek şey ona bu çocukların öğrettiği güven, şefkat, sevgi ve onlarla birlikte büyürken birden bir karakterimiz geliyor ve ona kapılıyor kızımız, geçmiş olsun, aşık oluyor. Sonra onun hikayesini de izliyoruz. Sokakta onlardan çalınan her şeyi bana vermiş bu aile. Sevgiyi, şefkati, en çok da güveni.
Sakın, sakın Gülayşe, hayır.
atv ekranında izlemeyi çok sevdiğimiz Burak Tozkoparan Ateş Kuşları'nda bir komisere hayat verecek.
Barbar karakterini canlandırıyorum. O benim için çok heyecanlı. Barbar birazcık daha, nasıl diyeyim, daha dallı budaklı, daha fazla her yerde olan, arada bir köprü oluşturan bir karakter. Çok fazla problemli geçmişi var, derdi var, bir hedefi var, bir amacı var ve bunun peşinden koşmaya adeta yemin etmiş bir adam ve hayalinin aslında peşinden koşuyor.
Kızımı bulasın diye seni polis çıkartmadım mı ben?
Er ya da geç onu bulacağım Nizam amca.
Yola düştüm ay batarken, derelerde buldum seni.
Güzel oyuncu Hande Soral'ın yanındayız. Mercan karakterinde izleyeceğimiz Soral, bakın genç kadını nasıl anlatıyor.
Sokakta kalmak zorunda kalan ve bir takım zorluklar yaşayıp sokağa atılan bir çocuk. Ama onun gibi sokağa atılmış diğer çocuklarla birlikte bir aile kurup hayatta kalmayı başarabilen biri. Hep bir hayali var. Her çocuk gibi, her genç kız gibi, aslında herkes gibi bir ailesi olması. Bazen seçtiğiniz aileyle hayatınıza devam edersiniz. Sahip olduğunuz değil, Mercan da seçtiği aileyle hayatına devam etmeye çalışıyor.
Mercan annem, Ali babam olmuş.
Zıpkın'la Sabit de abilerim olmuşlar. Aile olmuşuz. Yavaş! Yavaş geliyor. Geliyor terlik geliyor. Terlik!
Başarılı oyuncu Görkem Sevindik Ali karakteriyle evlerimize misafir olacak.
Ali acısını ve aşkını içinde yaşayan, çok dışa vuramayan bir karakter. Çok merhametli bir karakter. Ateş Kuşları diye bir grup var, Köksüzler Tayfası. Bu tayfanın başı, onlara sahip çıkmak istiyor. Aslında varoluşu sadece onlara sahip çıkabilmek, onlara kol kanat olabilmek.
Zafer Ateş, Sabit Ateş, Mercan Ateş, Ali Ateş. Bu hayatta ismini bilmen gereken dört kişi bunlar.
Bilmemeli Mercan.
Bilmeyecek Ali.
Eğer Çatal bizi bulursa.
Ateş Kuşları derinlikli hikayelere sahip, karakter yelpazesi geniş bir yapım.
Aslında bir umudu vaat ediyor insanlara. Genel olarak Zıpkın'da dediğim gibi yani içimizde olan Zıpır, ailesini seven, ailesini koruyan, spoiler da vermemeye çalışıyorum bir taraftan. Delikanlı bir karakter, çok keyifli, neşeli, tutucu bir karakter. Şu anlık bunları söyleyebilirim.
Çok az konuşuyor. Kendi varoluşsal durumu sebebiyle özel biri, bir engeli var. Dolayısıyla çok az konuşuyor. O anlamda diyalogları ona göre de yazmak çok zor muhtemelen senaristler için. Evet, çok can alıcı oluyor.
Çatal size yatacak yer veriyor. O zaman siz de yattığınız yeri hak edeceksiniz.
Kim kardeş? Biz. Kim kardeş?
Herkes.
Biz kimiz?
Tanıtımlarıyla etkileyen Ateş Kuşları izleyici olarak bizi çok heyecanlandırıyor.
İnanılmaz bir mücadele hikayesi var aslında. Bu kadar böyle derinden işlenmiş bir iş hiç okumamıştım. O yüzden okuyan da izleyen de herkes bize hak verecektir diye düşünüyorum.
Gerçekten çok hoş, çok tatlı bir aile dizisi de diyebiliriz. Mesela ben en başta böyle aileyi hatırlatıyor bana. Çünkü çok fazla ilişki var. Hani bu kan bağına gerek olmadan kardeşlik nasıl olur duygusunu ya da abilik ya da ebeveynlik burada çok net görebiliriz.
Ya ben sana kaç kere söylemedim mi bulaşma sokak çocuklarına diye Gülayşe?
Biz de o çocuğuz abi. Niye bulaşmıyoruz?
Sen niye yalın ayak geziyorsun? Pabucun yok mu senin?
Yetim hakkı yiyenler de unutmasın. Bazı haklar helal edilmez. Hele çocukların ki hiç helal edilmez.
Merakla beklenen Ateş Kuşları izleyiciye pek çok şey vaat ediyor.
Sokakta görmeye alışık olduğumuz dünyanın perde arkasını seyredecek seyirci.
Sokak çocuklarının neler yaşadığı, aslında onlara kimsenin el uzatmadığı, neden uzatmadığı ve kendilerine bunu soracaklar vicdanlarına. Ya biz de bir şeyler yapalım gibi vicdanlarını uyandıracak diye düşünüyorum. Ki ben okurken çünkü ben kendim bunu yaşadım.
Duygusal bir hikaye, gerçekten hüzünlü bir hikaye, gerçek bir hüznü var. Onun dışında çok sıcak bir aile ortamı vaat ediyor.
Büyüyünce ne olacaksın?
Biz büyümüyoruz ki abla. 13 yaşında falan ölüyoruz.
Cennete gidince hepinizi Allah'a şikayet edecek.
Farklı hikayesi, renkli oyuncu kadrosu ve etkileyici dünyasıyla heyecanla beklenen Ateş Kuşları'nın afişi yayınlandı. Geri sayımı devam eden yapım 13 Ocak Cuma akşamı ilk bölümüyle atv ekranında izleyiciyle buluşacak.
Sokak zaten çok farklı ve bunlar sokağın insanları aslında. O yüzden bunların neşesi de neşe oluyor, üzüntüsü de üzüntü oluyor. Ağlayacaksınız biraz, güleceksiniz de, üzüleceksiniz de, anlayacaksınız da. Ve belki o insanlara daha farklı bir yerden bakacaksınız.
Sakın Gülayşe, hayır.
Neşeleriyle sarıp demişler ki bana, korkma, biz varız, seni bırakmayız.